Arkadaşlar size bugün bu kitabı önereceğim. Dedemin Bakkalı kitabını. Şermin Yaşar'ın yazdığı, Taze Kitab'ın yayınladığı, dünyanın en süpermarketi falan yazıyor. Çok güzel bir kitap arkadaşlar. Okudum, beğendim. Size tavsiye ediyorum. Ee, böyle bir çocuk var. Galiba Şermin Yaşar olabilir. Evet evet Şermin Yaşar'ın eskiden eskiden çocukluk anılarını anlatıyor. Büyüyünce ne olacaksın? İçindekileri okuyorum bu arada. Dünyanın en süper mesleği, bakkal dedem, çalışma saatlerim, vişneli soda. Bayağı da iyi buluşları varmış bu arada. Mustafa abi, Uzun Murat, Hırsız, Yöresel Ürünler, Gıcır Şükriye, Seni Seviyorum, Kuru Fasulye, Afrikalılar, Vehbi Amca, Mal Arabası, Çeşmeci Dede, Almancılar, Kaptan Dayım, Alternatif Arayışlar ve Yıllar Sonra. Arkadaşlar çok güzel bir kitap. Ben beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Hadi bakalım bir sonraki videomuzda da Dedemin Bakkalı Çırağı anlatalım. Yani ikinci kitabı.